Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie bebeklerimi oynatma videosu çekeceğim. Öncelikle bana abone olanlara gerçekten çok teşekkürler arkadaşlar. Videoya başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya geçebiliriz. Aa, burada bir brokoli varmış. Benim de karnım çok açtı. Oturayım. Hmm, çok güzel kokuyor. Hmm, hmm, çok güzelmiş. Şimdi dışarı çıkıp biraz yürüyüş yapacağım. Hmm, ayakkabılarımı giyeyim. Şöyle, tamam. Bunu giydim. Bunu da giydim. Şimdi dışarı çıkabilirim. Hmm, çimenler çok güzelmiş. Aa, akşam olmuş. Uykum da geldi zaten. Eve gideyim. Hmm, artık yatağa gidebilirim. Hmm. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.